Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İzmit yolcusu kalması. Taha. İzmit'e gidiyoruz değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bunun şerefine elimi görüyorsanız bu kadar 1000 like atın. 5000 like istiyorum bu videoya. Lütfen. Bu arada 100 abone olmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen siz de abonelerinizi eksik etmeyin. Şu an bakın burada da cipsim var. Buradan alıp bakın burada cipsim. Arkadaşlar araba güzel diyenler yorumlar beğensin videoyu. Araba kötü diyenler abonelikten çıksın. Arabanın içi beyaz. Taha. Hamza büyümüş müdür?
Bilmiyorum.
<laughs> Önümüzde beyaz araba var. Arkadaşlar yola çıktığımız videoyu birazdan izleyebilirsiniz.